Bu videoda Hintçe şarkılarda geçen şirk içeren kelimeleri, Hindu Bhagwanlarının kullanılan bilmediğimiz lakap ve isimlerini, Hinduizm'de kutsal olan öğeler, renkler ya da nesneleri inceliyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda görüşürüz. Hindu mitolojisindeki unsurlar İslam'daki tevhid inancına aykırıdır ve bu nedenle Müslümanlar için şirk bağlamındadır. Bhagwanlar ve lakapları. Bhagwan Krishna, Govinda, Madhava, Gopala, Shyam. Shiva, Mahadeva, Nataraja, Bhava, Shankara. Vishnu, Narayana, Hari, Vasudeva, Janardana. Rama, Raghunath, Sitaram, Ramachandra, Kaushalyanandan. Ganesha, Ganpati, Vinayaka, Vinanartha, Ekadanta. Rama, Hindu mitolojisinde önemli bir figürdür ve birçok şarkıda sıkça anılır. Buna örnek verecek olursak Jab We Met filminden Ye Ishq Hai, Jawan filminden Ramaya Vastavya. Krishna sevgi ve tanrısal oyunlarıyla bilinen bir başka önemli Bhagwan'dır. Buna örnek verecek olursak Radha Kaise Na Jale şarkısını gösterebiliriz. Shiva, yıkım ve yeniden doğuşun Bhagwan'ı olarak bilinir. Birçok şarkıda yer alır. Bunlardan biri Phir Milenge Chalte Chalte şarkısıdır. Vishnu, koruma ve koruyuculuk Bhagwan'ı olarak sıkça referans gösterilen bir isimdir. Buna örnek olarak da Stree iki filminden Aaj Ki Raat ve Bhool Bhulaiyaa filminden Mera Dholna Sun şarkılarını örnek gösterebiliriz. Vishnu, Hindi mitolojisinde koruyucu ve koruma sağlayan bir Bhagwan olarak bilinir. Şarkıda onun varlığı aşkın ve tutkunun korunması ve güçlendirilmesi anlamında bir metafor olarak işlev görüyor. Bu bağlamda aşkın kutsallığı ve derinliği Vishnu'nun sembolik varlığıyla pekiştiriliyor. Hanuman, Maruti, Bajrangi Bali, Anjaneya ve Pavanputra. Örnek olarak göstereceğimiz şarkılar ise Selfie L L R. Ganesha engelleri kaldıran Bhagwan olarak bilinir ve birçok şarkıda anılır. Lakapları ise Amit, Avigna, Alampata, Akurat ve Bala Ganapati. Örnek olarak ise bu şarkıları gösterebiliriz. Durga, güç ve koruma tanrıçası olarak bazı şarkılarda yer alır. Shailaputri, Chandraghanta, Kali. Mesela Kali, zamanın ve ölümün Bhagwan'ı, karanlık güçleri yok eden anlamına gelir. Dilwale filminde Shah Rukh Khan'ın da lakabı Kali'ydi.
Kali ve Durga Hindu mitolojisinde farklı yönleri ve özellikleri olan Bhagwanlardır. Ancak bazı bağlamlarda birbirleriyle ilişkilendirilirler. İşte bu iki Bhagwan arasındaki ilişkiyi daha iyi anlamanızı sağlayacak bazı önemli noktalar. Kali'nin doğuşu. Kali genellikle Durga'nın öfkeli ve yıkıcı bir formu olarak kabul edilir. Durga, Mahishasura adlı canavarı yenmek için ortaya çıktığında öfkeli Kali'yi doğurmuştur. Bu Kali'nin Durga'nın bir yönü olduğu anlamına gelir. İşte bunlar da Rama, Krishna ve Shiva'nın bahsedildiği şarkılar. Govinda sığır çobanı anlamına gelir. Madhava şans ve refah Bhagwanıdır. Gopala sığır çobanıdır. Shyam koyu renkli ve mavi anlamına gelir. Sembolleri ise flüt ve tüydür. Flüt Krishna'nın çaldığı ve etrafındaki tüm canlıları etkileyen bir çalgı türüdür. Tüy ise Krishna'nın başına taktığı tavus kuşu tüyüdür. Shiva yıkım ve yeniden doğuşun Bhagwanı olarak bilinir. Shiva'nın sembolleri ise Trishula yani üçlü mızrak. Shiva'nın gücünü ve üçlü doğasını temsil eder. Lingam Shiva'nın sembolik formudur. Aynı zamanda cinsel organını temsil eder. Yılan, Shiva'nın boynunda dolanan yılan ölümsüzlüğü temsil eder. Vishnu, koruma ve koruyuculuk Bhagwanı olarak bilinir. Sembolleri ise Shankha, deniz kabukları. Vishnu'nun zaferini ve kutsallığını temsil eder. Chakra, Vishnu'nun silahıdır. Evrensel düzeni simgeler. Padma, lotus çiçeği, saflık ve güzelliği temsil eder. Rama, adalet ve dharma'nın sembolü olarak bilinir. Sembolleri yay ve oktur. Hanuman, Rama'nın sadık hizmetkarı ve dostudur. Ganesha, engelleri kaldıran Bhagwan olarak bilinir. Yarı hayvan olduğu için tam Bhagwan olarak sayılmaz. Sembolleri ise fare, Ganesha'nın bineği ve sadakatini temsil eder. Modak, Ganesha'nın sevdiği tatlı, refahı ve mutluluğu simgeler. Hatta Shah Rukh Khan'ın da bir paylaşımında Modak'tan söz ettiğini görmüştük. Ve bazı nesneler. Mala, Hinduizm'de Bhagwan'a ibadet etmek için kullanılan boncuklu bir kolyedir. Her boncuk bir dua ve mantrayı temsil eder. Meditasyon ve tapınma sırasında kullanılan bir araçtır. Yantra Sanskritçe bir kelime olup alet veya araç anlamına gelir. Hinduizm ve Budizm'de yantralar meditasyon ve ritüellerde kullanılan geometrik diyagramlardır. Yantralar belirli geometrik desenler ve sembolleri içerir. Bu desenler kutsal geometri ve kozmik enerjileri temsil eder. Yantralar meditasyon sırasında zihni odaklamak ve ruhsal enerjiyi arttırmak için kullanılır. Ayrıca tapınmalarda da yer alır. Shri Yantra, Bhagwan Lakshmi'ye adanmış olup zenginlik ve refahı simgeler. Shiva Yantra, Bhagwan Shiva'ya adanmış olup manevi güç ve koruma sağlar. Ganesh Yantra, Bhagwan Ganesha'ya adanmış olup engelleri aşmaya ve başarıya ulaşmaya yardımcı olur.
Durga Yantra, Bhagwan Durga'ya adanmış olup güç ve cesareti simgeler. Om, Hinduizm'de kutsal bir mantra olarak kullanılır ve evrenin temelinde olan enerjiyi simgeler. Evrensel enerjinin sembolüdür. Meditasyon ve tapınma sırasında sıklıkla kullanılır. Om sesin başlangıcı ve sonu olarak kabul edilir. Evrenin yaratılışını ve devamını simgeler. Meditasyon, tapınma, yoga ve ritüellerde sıkça kullanılır. Hindu mitolojisinde birçok Bhagwan bulunmaktadır ve bu İslam'daki tevhid inancına aykırıdır. Ram ve Rama gibi isimlerin geçtiği şarkılar Hindu Bhagwanlarıyla ilişkilidir ve bu şarkıların dinlenmesi Müslümanlar için şirktir. Müslümanların dikkat etmesi gereken hususlar vardır. Müslümanlar olarak tevhid inancını korumak ve şirkten uzak durmak için dikkat etmemiz gereken bazı hususlar vardır. Şirk unsurları bulunduran şarkılardan ve içeriklerden uzak durulmalıdır. Dinimizin temel inançlarına uygun içerikler tercih edilmelidir. Gungru, dansçılar tarafından ayak bileklerine takılan küçük çanlardır. Dans ve müzik kültüründe önemli bir semboldür. Genellikle Bhagwanların karşısında tapınma dansları yaparken kullanılır. Konumuz Hint dansları ve Mudra inceleme adlı videomuzdan daha ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Savarya sevgili anlamına gelir ve aşk şarkılarında sıkça kullanılır. Ganesha'yı temsil eder. Örnek ise Manvalage şarkısıdır. Jogan ve Jogi. Jogan Hindu kadın münzevi anlamına gelirken Jogi Hindu erkek münzevi anlamına gelir. Jogan Bangaye ve Kamli şarkıları da bunlar için birer örnektir. Janam, Sanskritçe ve Hintçe'de doğum anlamına gelir. Hayatın başlangıcını ve yeniden doğuşunu simgeler. Janmon doğumlar anlamına gelir ve çoğul kullanımıdır. Hayatın döngüselliğini ve tekrar eden doğumları simgeler, yani reenkarnasyonu. Dilwale filminde Janam Janam ve Asoka filminde Raat Ka Nasha şarkısında da Janmon kelimesi geçmektedir. Bu kelimeler hayatın döngüselliği, aşkın ebediliği ve ruhun ölümsüzlüğü gibi derin temaları işleyerek Bollywood şarkılarına zengin bir anlam kattıklarını düşünürler. Hint kültüründe reenkarnasyon ve kader inancı yaygındır. Bu kelimeler bu inançları yansıtarak dinleyicilere derin bir bağlantı sağladığı inanılır. Chennai Express filmindeki Titli şarkısının Tamil kısmında ise Bhagwan Ranganatha'dan söz etmektedir. Lord Ranganatha anlamına gelen kelime Arankan'dır. Arankan kelimesi Sanskritçe Ranganatha kelimesinden türemiştir ve Bhagwan Ranganatha'ya atıfta bulunur. Oldukça şiirsel ve ruhani bir anlam taşıdığı düşünülür. Bhagwan'ın görkemini ve yüceliğini ifade eder. Bu konudaki görüşlerinizi bizimle paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.